Şimdi burada makine ipinin nasıl yapıştıracağımızı burada göstermeye çalışacağım. Öncelikle makinede kopan ipi makaraların yine aynı şekilde e, olacak şekilde makinenin üzerinden geçiriyoruz ve bir, bir karış ucu e, boşta kalacak şekilde burada şasaya e, kopan kısmın bir, kıs-, bir karış şeysini buraya bağlıyoruz. Öbür taraftan ipi asılıyoruz. Diğer ucunu da kopan kısmın, yapıştıracağımız kısmın bir karış mesafesi boşta kalmak kaydıyla onu da buraya e, sıkıştırıyoruz ki uçlar boşta kalsın. Şimdi gelelim e, makinamızı, ip yapıştırma makinamızı nasıl kullanacağımıza. Buradan görmüş olduğunuz şekilde şeylerini gevşettik ve bu gevşe önce kilitini kilitliyoruz. Sonra buradan bakın şuradan ipin bir ucunu buradan şu vaziyette geçiriyoruz. Buradan bastırıyoruz ve bunu üzerindeki siyah cıvata vasıtasıyla sıkıyoruz. Bir kısmını. Diğer ucunu da diğer tarafına sıkıştırıyoruz. Şöyle. Burada uçlarda bu V yataklara geçtiği zaman bu ip şöyle bir e, çıkıntılar kalacak. Yani şurada şöyle şu vaziyette biraz şöyle beş altı milim çıkıntılar kalacak. Arada da boşluk olacak. Sonra kilitimizi açıyoruz ki hareket edebilir şekile geliyor. Buradan e, daha sonra bir ısıtıcı vasıtasıyla şöyle bakın biz böyle bir şey kullanıyoruz. Şöyle bunu çeşme borularının ısıtılmasında kullanılan bir e, alet, havya. Burada sadece bir tanesine, iki tane olan şey var. Bir tanesine bastığımız zaman bu sıcaklık yeterli oluyor. Sonra buradan görmüş olduğunuz ısıtmış aleti buraya sokuyoruz ve burada yayı bırakıyoruz. Kolları kendi haline bırakıyoruz. Arada yay var. Yay bunu sıkıyor. Sıktığı zaman da e, ipler bu ısınmış alete geliyor ve erimeye başlıyor. Bakın oradan görülebiliyor mu? Eridikten sonra bunu alıyoruz ve kendi haline tabancayı bırakıyoruz. Isıtıcımızı yerine koyuyoruz. Bakın bunu hiç oynatmıyoruz. Burada erimiş kısımlar birbirine tam merkezde, yani şöyle tam merkezde birbirini merkezleyerek yapışmış oluyor. Böyle bir iki dakika, üç beş dakika bekliyoruz. Tabancamızı bekletiyoruz.
Şimdi soğudu. Ee, ipler yapışan tarafı soğumuş oldu. Daha sonra bu cıvataları, öncesinde sıktığımız cıvataları gevşetiyoruz. Her ikisinde. Ve ipimizi buradan çıkartıyoruz. Bakın tabancamızı alıyoruz. İpimiz gayet düzgün bir vaziyette yapışmış oluyor. Daha sonra bir falçata bıçak yardımıyla bunu gayet güzel bir şekilde taşlama yapıyoruz. Kesme işlemini yapıyoruz. Burada herhangi bir pürüzlü yüzey kalmasın diye. Tabi burada dikkat edilecek şey ipi kestirtmemeye veya ona herhangi bir şekilde e, zarar vermemeye çalışıyoruz. Bakın ip yapışmış oldu. Daha sonra da bu e, şeyleri, bunları bıraktırıyoruz ve ip kendi kendine çok düzgün bir şekilde yapışmış oldu.